Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falından sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Hepinizin niyetine açıyorum fincanı. Bakalım ne var ne yok falınızda, sizi neler bekliyor. Evet, duygusal bir konuda bir yani kalp yarası, kalp kırıklığı, böyle bir içinize dert olan, kalbinize yük olan bir şeyi, bir sıkıntıyı atıyorsunuz. Yani ya bağışlayacaksınız karşınızdakini, beklediğiniz belki bir özür gelecek veya bu konuyu unutacaksınız. Yani artık kalbinizden çıkacak ve bu konuda bir rahatlama yaşayacaksınız. Evet, önemli bir haber, önemli bir telefon alacaksınız. Problem teşkil eden bir konu. Yani sizin açınızdan bir problem teşkil eden bir konu. Ama gelen haber iyi. Yani o sıkıntının atlatıldığına, o sıkıntının geçtiğine ya da sizin istediğiniz yönde çözümlendiğine, sürecin sizin istediğiniz yönde ilerlediğine dair bir telefon alacaksınız. Böyle uzak, yani fiziksel bir uzaklık söz konusu. Kendiniz fiziken orada bulunamadığınız için o sıkıntılı duruma sanki başkalarını görevlendirmişsiniz. Yani git şöyle yap, şöyle söyle gibi. Ve bu kişiden muhtemelen haber alıyorsunuz ve istediğiniz şeylerin yapıldığına dair olumlu bir haber. Evet, üzerinizde biraz böyle bir nazar birikmiş olabilir. Hani çok fazla böyle bir gözetlendiğinizi, çok fazla yani şey derken böyle kötü niyetten söz etmiyorum. Hani çok fazla gözler üstünüzdedir. Öyle mi yaptın, şöyle mi yaptın, böyle mi yaptın? Hani bu bile yorar ya insana, bu gözetlenme duygusu. Yani üzerinizde böyle bir nazar birikmiş olabilir. Söz ettiğim hani böyle bir haset, kem göz falan değil. Öyle anlaşılmasın yani. Bu aile içinde bile olabilir yani. Son zamanlarda gözler sizin üstünüzdedir. Herkesin beklentileri sizden yanadır. Bu üzerinizdeki gözlerin etkisi sizin üstünüzde böyle negatif bir yorgunluk, bir baskı biriktirmiştir. Burada fincanın dibinde yani kabarık böyle gözler çıkmış. Bunu atmak için biraz böyle bu gözden uzaklaşmanız lazım. Yani biraz odağı başka tarafa çevirtmeniz lazım ve kendinizi topraklamanız lazım. Biraz yani ne diyeyim, farklı şeyler yapın. Her zamanki rutininizin dışına çıkın. Biraz böyle açık havada falan vakit geçirirseniz aslında biraz atarsınız o şeyi üstünüzden. Evet, bir büyük haber var. Önemli bir haber. Bir başarıyla, bir zaferle kazanılan bir şeyle ilgili görünüyor. Bunun ardında bunu kendine mal etmeye çalışan birisi olacak ama haberiniz burada yani. Fakat arkadan bir başkası onu kendine mal etmeye çalışacak. Benim sayemde ya da ben izin verdiğimde oldu ya da ben şöyle dediğim için oldu. İşte benim sayemde son anda yaptığı gibi. Böyle buradan kendine başarı devşirmeye çalışacak. Bu da sizin başarınızı biraz gölgelemeye çalışacak. Yani belki biraz da gölgeleyecek yani ama çok fazla bir şey yapamayacak. Gölgelemeye çalışsa bile çok ufak bir etkisi olacak. Başaramayacak. O yüzden yine bu başarı sizin olacak.
Evet, bir yerden böyle bir para geçecek elinize veya paraya çevirebileceğiniz bir şey, maddi bir değeri olan bir şey. Çok büyük bir şey değil ama yani şu an sizi çok rahatlatacak bir şey. Şu an size böyle ilaç gibi gelecek. Ufak tefek böyle belki borçlarınızı kapatacağınız, belki ufak tefek ihtiyaçlarınızı alacağınız, böyle şu anda tam böyle ihtiyacınıza uygun düşecek, hani üstünüze tam gelecek bir yorgan gibi yani. O yüzden maddi olarak biraz böyle kafanız rahat olacak yani birkaç hafta. Ondan sonra bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Evet, yeni bir kapı açılıyor. Büyük bir kapı, güzel bir kapı. İşinin ehli diyebileceğimiz ya da hani kaynağından içebileceğiniz, suyu kaynağından içebileceğiniz bir yer yani böyle bir kapı size açılıyor. Bu sizin için çok iyi olacak. Derdinizi, sıkıntınızı bitirecek yani. Sanki böyle kolay kolay herkese açılmayan bir kapı ya da belki hani çok uzun sıralar beklemek gerekiyor olabilir. Örneğin randevu almak için. Bunun gibi yani. Böyle düşünün. Zor, kolay açılmayan bir kapı. Çok talebi var. Önüne giden hani dediğim gibi yol çok. Ancak size açılacak. Evet, sadakatle ilgili bir konu. Bir insanın sadakatini, bağlılığını göreceksiniz. Ve bu sizi çok duygulandıracak. Hem çok gururlandıracak hem de çok duygulandıracak yani. Ne kadar sevildiğinizi hissedeceksiniz bu olayla. Ay çok güzel, yani çok güzel bir geyik olarak çıktı bu. Size göstereceğim yani böyle. Şurada şöyle yatıyor bir geyik, yani oturur vaziyette böyle kafasını arkaya doğru çevirmiş, boynunu kıvırmış. Ve boynuzu bakın yukarıya doğru böyle o kadar estetik çıkmış ki. Hani görebiliyorsunuz değil mi? Burada sanki böyle bir çayırda yatıyor bir geyik. Burada bu insanın sevgisini, bağlılığını, sadakatini göreceksiniz. Ve müthiş bir şey. Hani o boynuzun büyüklüğü de hani göksel olanla ne kadar bağlantılı olduğu. A harfi, S harfi, A ve S harfleri isminde olan birisi var. Bir de F harfi var. Yine bu kişiyle bağlantılı, adında olmayabilir ama yine onunla bağlantılı. F harfi. Şimdi bu kişiyle beraber bir yola gidebilirsiniz veya siz bir yola gidip hani o kişi uzaktaysa onun yanına bir yola gidiyor olabilirsiniz. Bu kişiyle bir yoldan sonra veya bir yol üstünde görüşmeniz olacak. Bu önemli görünüyor. Bu size böyle neden olmuyor, neden olmuyor dediğiniz bazı şeylerin olmasına vesile olacak. Bu kişiyle görüşmeniz bir şeyleri hiç beklenmedik şekilde fark etmenize neden olacak. Ve daha önce gözümün önündeymiş de görmemişim diyeceksiniz yani bazı şeyleri. Sanki gözünüzden bir perde kalkacak bu kişiyle görüştükten sonra. Bu arada bunun bu kişiyle de ilgisi yok. Yani gözünüzden perde kalkacak sanki diyorum. Hani o sizin gözünüzü açacak, size uyandıracak falan öyle bir şey değil. Belki farkında olmadan bu insan hani belirli bir konuda belki ağzından bir şey kaçıracak. Belki bilmeden, yani bilmeden yapacak. Size uyandıracak ama gözünüzdeki perdeyi kaldıracak ama bunu bilmeden yapacak. Evet, vurulmuş yere düşmüş bir kuş var. Önünüze düşmüş tam da. Sanki uzaklarda kuş avlayan birisi vurmuş kuşu ama o kuş yani sizin önünüze düşmüş. Siz haberiniz yokken sokakta yürürken önünüze kuş düşüyor. Böyle bakın yani bir av avcısının değil sizin önünüze düşecek bir insan. Yani sizin armut piş ağzıma düş gibi bir şeyiniz olacak bir insan sayesinde ve bu insan hiç tanımadığınız, hiç sizinle alakası olmayan rastgele bir insan. Hani yani size bir faydam olsun, sana bir kuş avlayayım falan gibi bir şey yok yani. Başka bir yerde birisi havadaki kuşu vuruyor ve bu sizin önünüze düşüyor. Dolayısıyla belki mesela bir işe girersiniz, atıyorum. O iş yerinde sizden önce çalışan kişinin yaptığı şeyin meyvesini yersiniz mesela. Onun verdiği emeğin meyvesini yersiniz. Bunun gibi bakabilirsiniz yani ve hiçbir şekilde dediğim gibi burada planlı bir şey yok. O kişiyle bir bağınız yok. Tamamen tesadüf olaylar öyle gelişiyor ve onun çabaladığı, emek verdiği, avladığı kuş sizin önünüze düşüyor. Ve bu çok büyük, yani böyle ördek gibi bir kuş aslında. Büyük, önemli, kıymetli sayılan bir kuş. Yani ördek gibi, kaz gibi o tarz böyle büyük bir kuş. Dolayısıyla güzel bir şey elde edeceksiniz. Hiç çaba sarf etmeden tamamen şansa, yani hazıra konacaksınız. Kedi gibi dört ayak üstüne düştü dediğimiz bir şey yaşayacaksınız. Yani etrafınızda da bu yorumları alabilirsiniz. Yani size oh ne güzel kebap senin işinde falan gibi etrafınızda böyle yorumlar yapılabilir. Evet, bir tane büyük bir pençe var ancak tek tırnak var o pençede. Yani böyle bir kartal pençesi gibi ama tek tırnak var. 3 tane falan değil.
Dolayısıyla tek bir koz. Güçlü ama çok büyük, yani böyle büyük güçlü bir pençenin tek bir tırnağı, tek bir kozu kalmış. Dolayısıyla bu son kozu da oynayacak. Bu karşınızdaki büyük bir pençe, büyük bir yapı, son kozunu da oynayacak ve bununla eğer başarılı oluyor gibi görünse bile sonra bir şekilde yine başarısız olacak. Yani bunu da eğer atlatırsanız artık bu pençe size zarar veremeyecek. Bu bir kara pençe. Size karşı böyle daha önce iki kozunu kullanmış, iki veya üç kozunu kullanmış. Son kozu kalmış ama güçlü, büyük yani böyle. Şey değil, az buz bir şey değil yani, onu da söyleyelim. Ancak dediğim gibi bir şekilde sizi yani amacına ulaşamamış, sizi avlayamamış, kendinizi yedirmemişsiniz. Ve eğer bunu da atlatırsanız tamam artık yani. Şimdi burada bir tilki var. Şöyle ayakta duruyor ve sizin hanenizin içine böyle burnunu sokmuş. Şurada hanenizin içine. Kendisi dışarıda. Şurada ayakları şurada. Şöyle gövdesi. Şurada kafası. Çok da güzel çıkmış yani tilki. Ve burnu hani görüyorsunuz yani kafayı eğmiş böyle. Burnu sizin hanenizin içinde. Burada bir şeye bakıyor yani. Sanki burada dev bir elma var, bir şey var yani. Ya da bir küp var. Bunun içine kümese yukarıdan burnunu sokan bir tilki gibi. Sokmuş ve çok büyük. Şimdi tilki zeka sembolü, kurnazlık sembolü, strateji sembolü. Yani o ne denir? Yani zekanın en pratik hali aslında, yani pratik zeka örneği, stratejik zeka örneği. Ve problem çözme becerisi, zekayı burada bu ustalıkla kullanma. Şimdi böyle bir usta var burada ve burnunu sizin hanenize sokmuş. Dolayısıyla burada sizin lehinize değil aleyhinize bir durum söz konusu. Böyle güzel bir zeki bir şeyle karşı karşıyasınız yani. Ve burada bu küpün şurada üstünde bir yavru var. Şurada görüyor musunuz? Yani buna kümes diyelim hadi. Burada sizin tavuklarınız, civcivleriniz var ya da neyiniz varsa. Şurada bir yavru onun dışına bile çıkmış yani. Burada tilkiye gönüllü gitmek üzere. Dolayısıyla bu tilki böyle allem edip kallem edip belki tatlı dille, yani sizi hani yavrularınız kendi ayağıyla ona gidecek kadar dilbaz da olabilir. Bir şekilde elinizdekileri buna kaptırabilirsiniz. Buna dikkat edin. Bu yuvanın ağzını kapatmaya dikkat edin. Bu tilkinin elinden zor kaçarsınız. Yani burada çok zeki bir insanla, yapıyla, neyle artık karşı karşıyaysanız elinizde olanı ona kaptırmak üzeresiniz yani. Daha açıkçasını söylemek gerekirse. Burada dikkatli olun. En az onun kadar zeki olmanız lazım. Ya da eğer yok ben öyle şeyler düşünemem, benim hani kafam ona basmaz falan diyorsanız o zaman Kendinizi kapatın. Burada sımsıkı bu şeyi kapatın. Kendinizi korumaya alın. Yani bunun içine giremesin. Evet, belirli bir konuda yeni bir dönem başlıyor ve sizi bulunduğunuz yerden dışarıya daha uzak bir noktaya taşıyacak bir dönem başlıyor. Yani şu anda buradasınız. O yeni dönem başlıyor ve sizi başka bir yere, başka bir uzaklığa, buradan uzak bir yere taşıyacak. Adım adım taşıyacak. Böyle birdenbire değil de yavaş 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 uzağa taşıyacak bir dönem, yeni dönem başlıyor hayatınızda. Bunun ilk adımları şu anda oluşuyor. Evet, sizden uzaklaşmış, gitmiş bir insan size tekrar yaklaşmaya çalışıyor. Bu bir arkadaşınız, bir dostunuz olabilir. Ve burada nasıl diyelim? Aslında kendi çıkarı için sizden uzaklaşmış ama bunun çıkarına değil de aslında ona zararı dokunduğunu fark etmiş. Şimdi tekrar yaklaşmaya çalışıyor yani. Sizden uzaklaştığında daha karlı çıkacağını düşünmüş ama öyle olmamış. Bu kişi tekrar yaklaşmaya çalışsa da siz ona yüz vermeyeceksiniz. Ona çok yaklaşmayacaksınız açıkçası. Böyle bir arkadaşınız, dostunuz birisi görünüyor. Evet, bir maddi kısmet var. Yani ama biraz nasıl diyeyim, farkında değilsiniz. Aslında çok böyle yakın çevrenizde ama farkında değilsiniz, görmüyorsunuz. Biraz böyle etrafı alıcı gözle bakarsanız yakalayabileceğiniz, çok elinizin altında kolaylıkla yakalayabileceğiniz bir maddi fırsat var. Ama görmüyorsunuz. Evet, falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.